Kastamonu ismi nereden geliyor?
Evliyalar şehri, şehitler diyarı Kastamonu'ya hoş geldiniz. Kastamonu 7000 yıllık kadim bir şehir.
Efendim.
Milattan önce 2000'li yıllarda bu topraklarda Pala ve Tummana kavimleri yaşamış. Sırasıyla Frikler, Lidyalılar, Persler, Helenler, Pontuslar, Romalılar bu topraklarda hüküm sürmüş. 1084 yılında Emir Karatekin tarafından Kastamonu alınıyor. 1211 yılına kadar Kastamonu Bizanslılar ile Selçuklular arasında el değiştiriyor. 1211 yılında Emir Hüsamettin Çoban Bey tarafından Kastamonu fethediliyor. Bir daha Türklerin elinden çıkmıyor ve Türklerin yurdu oluyor Kastamonu.
Kastamonu ismi nereden geliyor?
Kastamonu tümen üç birliğin oluşturduğu yer manasında Kaslar bu bölgede yaşamış, bu bölgede hüküm sürmüş. Fakat bir ironi mi diyelim artık, güzel bir anı mı diyelim, o zamanki dönemde şöyle bir olay var. Kastamonu Kalesi bir türlü fethedilemiyor. Kalenin kumandanının kızının ismi Moni. Kalenin anahtarını bir Türk beyine aşık olduğundan dolayı aşağı atıyor subaya ve kalenin kapısı açılarak kale fethediliyor. Kral da o zamanki Bizans kralı bunu görüyor. Kastın neydi Moni diyerekten kaleden kızını attığı rivayet ediliyor ve kastın neydi Moni diyerekten Kastamonu ismi geldiği rivayet ediliyor.
Kastamonu.
Fakat